Merhaba çocuklar. Hep beraber buradaki görselleri inceleyelim mi? Hemen başlıyoruz. Burada bir rakamı var. Bir balık, bir parmak, bir düğüm, bir nokta ve en önemlisi çocuklar, burada bir çizgi var. İşte bu çizgiyle ilgili bugün sizlere yeni bir konu öğreteceğim. Hemen buradaki görsellere geçelim. Bakın burada iki rakamı var. İki balık, iki nokta, iki düğüm, iki parmak ve iki tane çizgi var. Çizgilerimiz arttıkça konuyu daha iyi öğreneceksiniz. Burada ise üç rakamı var. üç balık, üç parmak, üç düğüm, üç nokta ve üç tane çizgi var. Burada ise dört rakamı var. dört balık, dört nokta, dört düğüm, dört çizgi. Çizgilerimiz artıyor. Şimdi ama biraz sonra farklı bir çizim yapacağız. Dikkat ettiniz mi? Çizgilerimiz hep bu şekildeydi. Şimdi farklı olacak. beş rakamına geçtik. beş balık, beş parmak, bir elde beş parmak vardır. beş düğüm, beş nokta. Çizgiye dikkat ettiniz mi çocuklar? dört tane yan çizgi ama bir tanesi yatay çizgi. Evet, bu beşinci çizgi çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci çizgiyi yatay çizmiş. İşte burada çetele yapmış. Çetelesini tutmuş. beş sayısını çetele şeklinde bize göstermiş çocuklar. Çizgileri bir grup halinde bu şekilde göstermeye çetele denir. altı rakamına geçtiğimizde altı parmak, altı düğüm, altı balık, altı nokta ve altı çizgi.
Burası neydi çocuklar? Bu kısım beşi gösteriyordu. dört yan çizgi, bir tane de yatay çizgi, toplam beş çizgiydi. Ve burada altıncı çizgi, yani yeni bir grubu oluşturuyoruz. yedi rakamına geçtiğimizde yedi parmak, yedi düğüm, yedi nokta, yedi balık ve yedi tane çizgimiz var. Gördüğünüz gibi beş burada ve beş, altı, yedi. Hepsi eder yedi çizgi. Ve sekiz rakamına geçtik. sekiz parmak, sekiz düğüm, sekiz balık, sekiz nokta ve sekiz çizgi. Bu birinci grubumuz. beş çizgiden oluşuyor. beş, altı, yedi, sekiz. dokuz rakamına geçtiğimizde dokuz balık, dokuz nokta, dokuz düğüm, dokuz parmak ve dokuz tane çizgi. Neydi çocuklar burası? Evet, burası beş. Burası bir grup oldu. Burası diğer bir grup. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane çizgi var. Peki dokuz çizgiden sonra onu nasıl yapabiliriz diye sorduğumda nasıl bir cevap verebilirsiniz bana? Tabii ki de onuncu çizgimiz yatay çizgi olacak. beş, beş, on olacak. Aynı ellerimizi düşünün çocuklar. Bir elimizde beş parmak, diğer elimizde de beş parmak var değil mi? beş, beş daha on eder. Onu bu şekilde bizlere göstermiş olur. Ve burada sık sıfır rakamı var. Sıfır rakamında hiç balık yok. Hiç nokta yok. Hiç düğüm yok. Hiç çizgi yok.